Ramon Abbas, dünyada Hushpuppi olarak daha iyi bilinir, memleketi Nijerya'nın sınırlarının çok ötesinde yankı uyandıran bir isim yarattı. Keskin zıtlıklar, karmaşık dolandırıcılıklar ve hayal edilemez bir zenginliği sergileyen dijital bir kişilikten oluşan hikayesi, meteorik yükselişi dramatik bir düşüşle sonuçlandığında uluslararası manşetlerin konusu oldu. Parıldayan Dubai şehrinde tutuklanan ve hızla Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilen Abbas, siber uzayın gölgelerinde gelişen modern bir dijital yeraltı dünyasının sembolü haline geldi. Ancak onun destanı yalnızca suçla ilgili değil, aynı zamanda özlem, kimlik ve internetin küresel erişimiyle ilgili. Yetkililere göre Abbas otuz milyon dolarlık dolandırıcılık planlarına karışmıştı. Ancak bu rakam, iş e-postası dolandırıcılıklarını da içeren daha geniş bir siber suç ağının yalnızca yüzeyini çiziyor. Bilmeyenler için bu dolandırıcılık türü e-posta sistemlerine titizlikle sızmayı, işlemsel iletişimleri gözlemlemeyi ve önemli miktarda parayı yetkisiz hesaplara yönlendiren ikna edici dolandırıcılıklar hazırlamayı içerir. Bu suç dünya çapındaki kurbanları alt üst ederken, Abbas'ın ünü suçların kendisinden olduğu kadar gösterişli sosyal medya varlığından da kaynaklanıyordu. Lagos'un Oworonshoki semtinde doğan Abbas'ın erken yaşamı daha sonra çevrimiçi olarak sergilediği gösterişten çok uzaktı. Babası taksi şoförü olarak çalışıyordu ve annesi sokaklarda ekmek satıyordu. Ekonomik zorluklarla çevrili olan Abbas, Bariga, Ajibola ve Musin gibi fırsatların kıt olduğu ve özlemlerin genellikle alışılmadık yollara gittiği semtlerde birçok kişinin paylaştığı bir rüya olan daha müreffeh bir yaşam hayal ederek büyüdü. Abbas için internet hem bir yeni aracı hem de hem de zenginliğe giden bir yol haline geldi. İnternetin Nijerya'ya bin dokuz yüz doksanların sonu ve iki binlerin başında gelişi zor ekonomik zamanlara denk geldi. İşsizlik arttı ve kentsel alanlardaki gençler çevrimiçi fırsatları keşfetmeye başladı. O zamana kadar Nijerya, dolandırıcıların şüphesiz kurbanları aldatmak için mektup, faks ve telefon görüşmeli kullandığı seksenlere ve doksanlara dayanan dolandırıcılıklarıyla ün kazanmıştı. İnternet, onu kullanmaya istekli olanlar için yeni yollar sundu. Genç erkeklere planlarını yürütmek için kullandıkları ücretsiz e-posta hizmetlerinden türetilen bir terim olan Yahoo Boys takıp takılan bir alt kültür ortaya çıktı. Nijeryalı bir kriminolog olan Adedeji, motivasyonlarını ve yöntemlerini anlamak için bu Yahoo Boys'un hayatlarına daldı. Sınırlı fırsatlardan doğan yenilikçiliklerini ve kararlılıklarını fark etti. Bu grup arasında Abbas, zekası ve hırsıyla öne çıktı. Diğerleri kendi ülkelerinde kalırken, daha gelişmiş bir dijital altyapının zanaatını geliştirmesine olanak tanıdığı Malezya'ya taşındı. Bu karar yetenekli bilgisayar korsanları ve kara para aklayıcılarla işbirliği yapma isteğiyle birleşince siber suç dünyasında yükselmesini sağladı.
Abbas'ın Hushpuppi olarak bilinen figüre dönüşümü iki bin on iki civarında başladı. Instagram hesabı yükselişini kayıt altına almak, lüks markaları, özel spor ayakkabılarını ve gösterişli seyahatlerini sergilemek için bir platform haline geldi. Maddi aşırılıkları motivasyonel mesajlarla harmanlayarak bir başarı kişiliği geliştirdi. Takipçi sayısı, özellikle Dubai'de yaşayan bir diğer Nijeryalı etkileyici Mompa ile arkadaşlık kurduktan sonra arttı. Gördüğü yaşam tarzlarından ilham alan Abbas, gökdelenlerin ve genişleyen zenginliğin şehrine taşındı ve sosyal ve mali statüsünü benzeri görülmemiş yüksekliklere taşıdı. Abbas'ın hayatı Dubai'de bir ihtişam gösterisine dönüştü. Bir çatı katında yaşadı, gardırobunu tasarımcı kıyafetlerle doldurdu ve nadir spor ayakkabılar topladı. Garajında Ferrari'ler, Bentley'ler ve diğer lüks araçlar vardı. Özel uçaklarla uçtu ve küresel seçkinlerle kaynaştı. Yine de çöküşünün tohumlarını eken şey bu gösterişli zenginlik gösterisiydi. Kazançlarını özellikle de kamusal platformlarda sergileyen suçlular, kaçınılmaz olarak kolluk kuvvetlerinin dikkatini çeker. Federal Soruşturma Bürosu, Kanadalı kara para aklayıcı Galeb Alaumary de dahil olmak üzere bir dizi bağlantı aracılığıyla Abbas'ı sıkıştırmaya başladı. Alaumari'nin telefondaki mesajlar gevşek bir şekilde organize edilmiş bir bilgisayar korsanları ve dolandırıcılar ağında yer aldığını ortaya koydu. Bu kişiler, bu kişiler Malta'daki bir bankadan on üç milyon dolar çalmak ve Birleşik Krallık'taki iki şirketi her biri yüz milyon dolara yaklaşan meblağlar için hedef alan bir iş e-postası uzlaşma planı da dahil olmak üzere yüksek riskli suçlarda işbirliği yaptılar. Hatta bir İngiliz Premier Ligi futbol takımının bile hedef olduğu bildirildi. Özgürlüğün son yılının Haziran ayının başlarında Abbas'ın hayatı alt üst oldu. Dubai'nin SWAT ekibi çatı katına baskın düzenleyerek suçlarının boyutunu ortaya çıkaran suçlamalarla onu tutukladı. kırk sekiz saat içinde adalete teslim edilmek üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edildi. Yine de Abbas gözaltında olsa bile siber suçun altında yatan sistemsel sorunlar çözülmekten çok uzaktı. Bu planların küresel doğası onlarla mücadele etmenin karmaşıklığını vurguluyor. Abbas önemli bir figür olsa da ülkelere ve kıtalara yayılan geniş bir ağdaki aktörlerden yalnızca biriydi. Kuzey Kore devlet destekli bilgisayar korsanları, Rusya ve Brezilya'daki organize suç grupları ve sayısız başkası milyarlarca dolarlık yasadışı kazanç üreten bir dijital dolandırıcılık ekosistemine katkıda bulunuyor. Bu suçların ele alınması, birçok hükümetin henüz tam olarak karşılayamadığı bir zorluk olan uluslararası işbirliği ve kapsamlı yasalar gerektiriyor. Nijerya için siber suçun etkileri finansal kayıpların ötesine uzanıyor. Dolandırıcılıklarla ilişkilendirilen damga, özellikle artık dağılmış olan özel soygun önleme timi ve SARS tarafından polis yolsuzluğu ve vahşetini körükledi. SARS memurları tarafından taciz, işkence ve yargısız infaz iddiaları son yıllarda ülke çapında protestoları tetikledi. Daha geniş EndSARS hareketinin bir parçası olan bu gösteriler, Nijeryalı gençler ile kolluk kuvvetleri arasındaki derin güvensizliği vurguladı.
Birçok genç adam kanıtlara bakılmaksızın yalnızca Yahoo Boy oldukları şüphesiyle hedef alındı. Abbas'ın hikayesi daha iyi bir hayat arayan ancak sayısız kişiye zarar veren bir yolu seçen genç bir adamın özlemini açgözlülüğe dönüştüğü bir hikayedir. Eşitsizlik ve işsizlikten sosyal medyanın onaylanmasının cazibesine kadar daha geniş toplumsal zorlukları yansıtır. Tutuklanması sahneden önemli bir oyuncuyu uzaklaştırmış olsa da yükselişini sağlayan güçler sağlam bir şekilde yerinde kalmaya devam ediyor. Siber suçla mücadele tutuklamalardan daha fazlasını gerektirir, ekonomik çaresizliğin temel nedenlerini ele almayı, uluslararası işbirliğini teşvik etmeyi ve dijital çağı yansıtan yasalar oluşturmayı gerektirir. Şimdilik Abbas'ın mirası hem uyarıcı bir hikaye hem de hırs ve etiğin çarpıştığı, sonuçlarının sınırları aştığı bir dünyaya açılan bir pencere olarak hizmet ediyor. Onun itibarını kaybetmesi, her gösterişli gönderinin ardında bir hikayenin yattığını ve bazen bu hikayenin herkesin hayal edebileceğinden daha karanlık olduğunu hatırlatıyor.